Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle aynısını yap oyunu oynayacağız. Oyunumuza başlamadan önce malzemelerimizi sayalım. Birkaç adet A4 kağıdı, çeşitli renklerde dil çubukları ve 12 adet pet bardağa ihtiyacımız var. Önce oyunumuzu nasıl hazırlayacağımızı öğrenelim. A4 kağıdına çeşitli aralıklarla siyah keçeli kalemimizi kullanarak noktalar yapıyoruz. Sonra pet bardaklarımızı aynı A4 kağıdımızdaki gibi aralıklarla diziyoruz. Sonra dil çubuklarını kullanarak A4 kağıdımıza yönergeler oluşturuyoruz. Tıpkı bu kağıtta olduğu gibi. Şimdi oyunumuza başlayalım. Birinci kağıttaki yönergemiz bu şekilde. Hadi aynısını yap oyununa başlayalım. Yeşil dil çubuğumuz bu şekilde koyulmuş. Biz de pet bardakların üzerine aynı şekilde koyuyoruz. İkinci dil çubuğumuz yeşil dil çubuğumuzun birinci beneğinden başlayıp bu şekilde gitmiş. Biz de aynısını yapıyoruz. Sıra kırmızı dil çubuğumuzda. Kırmızı dil çubuğumuz mor dil çubuğumuzun bir noktasından bu tarafa doğru gitmiş. Sıra mavi dil çubuğumuzda. Mavi dil çubuğumuz kırmızı dil çubuğumuzun bir noktasından yukarı doğru gitmiş. Evet, bu şekilde koysam herhalde birinci yönergemi tamamlamış oluyorum. Sıra ikinci yönergemde. Dil çubuklarını kaldırıyorum. İkinci yönergem bu şekilde. Önce mavi dil çubuğumu alıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Yeşil dil çubuğumu alıyorum. Nasıl koymalıyım? Galiba bu şekilde koyuyorum. Mor dil çubuğumu alıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Sıra kırmızı dil çubuğumda. Evet. Kırmızı dil çubuğumu da yerleştirdim. Çocuklar, bu oyunu ikili bir şekilde oynayıp 12 bardak yerine 24 bardak kullanarak yarışma şeklinde de oynayabilirsiniz. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.